Merhabalar evlat. 13 soruda organik denemesi çözeceğiz. Organiği parçalamaya çalışacağız. Haydi başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda bir bileşik formülü verilmiş. Bununla ilgili doğrudur soruyor. Numaralandırmaya başlamadan önce şunu hatırlayalım evlat. Alkollerin alkenlerden önceliği var. Burası 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde olacak. Yani 3N, 2 ol ya da 2 hidroksi şeklinde adlandırılacak. Tam tersi yapmış. Soldan başlamış numaralandırmaya. Birincil öncülüm nedir diyeceğim. Yanlış. Doğrusu ne? Tekrar edelim. 2N değil 3N, 4 hidroksi değil 2 hidroksi olacak. Sekonder, primer, tersiyer. 2 numaralı karbonuma baktığım zaman 1 numaralı karbon ve 3 numaralı karbon olmak üzere 2 karbon bağlı. İşte biz buna sekonder diyoruz. Bir de hidroksit bağlı olduğu için alkol oluyor. Primer olsaydı bir tane karbon, tersiyer olsaydı 3 tane karbon bağlı olacaktı. Cis-trans izomerini alkenlerde arıyoruz. 3 ve 4 numaralı karbona bakacağız. Kendi içinde baktığımız zaman hidrojen ve metil bağlı. 3 numaraya baktığımız zaman ise hidrojen ve şu şekilde büyük bir grup bağlı. Yani 3 ve 4 numaralarda ortak olan grup ya da atom ne? Hidrojen evlat. Bunların aynı tarafta ya da çapraz olma durumuna biz ne diyoruz? Cis diyoruz. Yani şöyle yazarsak hidrojenlerimi aynı yönde yazarsam cis olur. Gider evlat. Çapraz yazarsam bu da ne olacaktır? Trans olacaktır. Cevabım 2, 3, B seçeneği 2 numaralı soru. Aseton, asetaldehit. Asetonla oje çözüyoruz. Nedir aseton? Keton bileşik sınıfının ilk üyesi. Yani dimetil keton diye adlandırdığımız sistematik adıyla 3 karbonlu propan 10 dediğimiz bileşik. Asetaldehit ise aldehitlerin ikinci üyesi. Nedir evlat? Etanal sistematik adıyla adlandırdığımız bileşiğin yaygın adı. Birbirinin fonksiyonel grup izomeri olamaz. Propan 10 3 karbonlu, etanal ise 2 karbonlu, birincil öncülüm gitti. Bazik ortamla gümüş nitratla tepkimeye girmek evlat aldehitlerin neyidir? Ayracıdır. Ketonlar bu tepkimeyi vermiyorlar. Bu öncülüm nedir? Doğrudur. Geldim. Karbonil dediğimiz nedir? Karbon çifte bağ oksijen grubudur. Karbonil olarak isimlendirilir. Her ikisinde de mevcut mu? Mevcut evlat.
Polimerleşmede pi bağına odaklanıyoruz. Karbonil grubu olduğuna göre pi bağı var. İkisi de polimerleşme tepkimesi verecektir. Hangileri doğrudur diye soruyor bize. Ne diyeceğiz? Pardon, ikinci öncülde aldehitlerin ayracı dedim. İşaretledim onu. Eliyorum. Cevabım 3 ile 4 A seçeneğim olacak. Düzeltmemi bir daha tekrar edeyim. Gümüş nitrat sadece aldehitlerin tepkime verdiği bir bileşiktir. Karboksilik asitler. Neydi karboksilik asit fonksiyonel grubumuz? Karbonil grubunun kanadının birine mutlaka hidroksit grubu bağlanacak. Diğer kanat ise hidrojenden başlanarak evlat bütün alkil ya da aril grupları buraya ne yapabilir? Bağlanabilir. Genel gösterimi bu şekildedir. Aynı ortamda kaynama sıcaklığı alkollerden yüksektir. Evlat alkollerde de karboksilik asitlerde de hidrojen bağı var. Ancak karboksilik asitler dimer dediğimiz çift taraflı hidrojen bağı oluşturuyorlar. O sebeptendir ki karboksilik asitlerin kaynama noktası daha yüksek. Suda %100 çözünürler diyor. Çözünürler. Niye çözünürler? Çünkü suyla hidrojen bağı yapabilme özelliğine sahipler. Karbon sayısı arttıkça iyonlaşma yüzdesi azalır diyor. Evlat, deneysel sonuçlara bakıldığında karboksilik asitteki R uzadıkça iyonlaşma yüzdesinin asitlik kuvvetinin azaldığı tespit edilmiş. Bu da nedir? Doğru bir cevaptır. E seçeneğine geldiğimde asetik asit dediğimiz sirke ruhu diyebildiğimiz TYT'de sıkça karşımıza çıkan asit. Ancak en basit üyesi dedik ya evlat, bu karboksil grubuna hidrojen de R de bağlanabiliyor diye biz karboksil grubuna hidrojen bağlarsak ilk üyemiz asetik asit değil formik asit olacaktır. Bunu unutma. Bu da Ebu Bekir Errazi'den bize kalan karınca asiti evlat. Üçüncü soruma, dördüncü soruma geçiyorum. Bir organik bileşik için bilgiler verilmiş. Bromlu suyun rengini gideriyormuş. Bromlu suyun rengini gideriyorsa ya ikili bağım var evlat ya da üçlü bağım var. Ya alken ya da alkin diyeceğim. Bar yapısında yani. Ketonların indirgenmesiyle oluşmak sek alkolün özelliği evlat. Eğer ketonların değil de aldehitlerin deseydi primer alkol diyecektim. Yani alken ya da alkin yapısı var. Bir de sekonder alkol yapısı arayacağım. Geldim üçüncü bilgime. 0,1 molünden 11,2 demek yarım mol demek. 0,1'e yarım mol evlat demek ki bu adam 5 karbonlu olmak durumunda. A şıkkımda alkol var, alken ya da alkin yok. B şıkkımda alken var, alkol de var. Karbon sayım 1, 2, 3, 4, 5. O zaman cevabım B seçeneği. C seçeneğinde alken var, Alkol de var ancak bu primer alkol evlat. Bu ketonun değil aldehitlerin indirgenmesiyle oluşur. Elendi. Denizli şıkkında pi bağı yok. Bromlu suya tepkime vermez. O da gitti. E şıkkımda zaten 4 karbon var. Geçtim bir sonraki soruma. 5 numaralı soru. Formüller verilmiş. Gümüş iyonunu gümüşe dönüştürmek ki gümüş demek gümüş aynası demek evlat. Ayna arayacağız, ayna üreteceğiz. Bunu yapan bileşik sınıfı aldehit karakteri taşımalı ki birinci ölçümümüz 3 alkin. Bu tepkime verir ama yer değiştirme tepkimesi verir, elendi. Aldehit yapım şuydu. Aradığım cevabın birini buldum. Burada iki tarafta da karbon ile R grubu bağlı keton olmayacaktır evlat. Formik aside böyle bakarsam asit, şöyle bakarsam aldehit. Bu da aldehit özelliği gösterdiğinden cevabım 2, 4. E seçeneği geçtim. 6 numaralı sorumda açık formül verilmiş. Yanlış soruluyor bana. Oksijenin sağında solunda R'ler var. Ne gelmeli aklıma? Eter beter gelmeli evlat. Şu yapının adı tersiyer bütil. Bu ne? Metil. Terbütil metil eter. Doğrudur. Sanayide benzinin oktan sayısını yükseltmek için kullanılıyor. Yani C seçeneğim doğru. B seçeneğim de MTBE diye kısaltılıyor. Bu da doğru evlat. IUPAC sistemine gelince şurada 3 karbonlu bir uzun zincir seçeceğim. Ona bağlı olan şurada metoksi var. Şurada metil var. 2 metil 2 metoksi propan. Bu da doğrudur evlat. Lokman ruhuna gelince anestezide adam bayıltmada kullandığımız eter evlat. Dimetil eter olmalı. Bunu aklından çıkarma. Dietil eter olmalı. Yanlış söylediysem düzelteyim. İşte bu. Yani bu değil. Cevabım E seçeneği. 7. sorumda organik bileşiklerin sıkıştırılmış formülü verilmiş. Açalım o zaman. Birincisi CH3 ile başlıyor. 2 adet CH2 yapıştıracağım. Devamında 1 adet CH'ım var. Ona bağlı 2 adet CH3 yapıştıracağım. İşte birinci bileşiğim bu. Alta geldiğimde ise CH3 ile başlayacağım. 3 tane CH2'ye ihtiyacım var. Ardından evlat ne bağlayacakmışım ona? C3H7. C3H7 ne demek? CH2, CH2 ve CH3 yaptım. Yani propil bağlamış oldum. Bu adam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu düz zincirli. Bu da 6 karbonlu 2 numarada metil var. 2 metil hekzan doğrudur.
Biri 6 artı 1'den toplam 7 karbonlu. Bu da düz zincirli 7 karbonlu izomeridir. O da doğrudur. Düz zincirli olunca N ile ifade ediyorum. 7 karbonlu, o da doğrudur. X bileşiği UV varlığında klor ile tepkime verir evlat ama Töbe Station katılma değil. Ne verecek? Yer değiştirme verecek. Aynı ortamda organik kimyada dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyor. Bu adam 7 artı 0 ne diyor bu manyak, ev mi satıyor deme bana. Yani ana zincirim 7, hiç dal yok evlat. Bu ise 6 artı 1, yani dal var, kaynama noktasını düşüreceksin, parçalayacaksın, cevabın katılma değil yer değiştirme. Bir sonraki sorum. Sikloalkanlarda adlandırma yaparken tavaf edeceğiz. Neyi? Çokgenin çevresini. Broma 1, metile 2, 3 boş, 4 dedim. 1 bromoyla başladım. 2, 4 dimetil sikloheksan doğrudur. Buraya 1, buraya 2 dedim. 2 metil var. Bir de etil var. Çok güzel. Ama bu halkalı evlat. Bütan değil. Ne olmalı? Siklobütan olmalı. Halkalı olmalı. Eledim. Şu adamın adı metil. Siklo ne demek? Halkalı demek. Beşgen. Bu öncülümde doğru. Cevabım C seçeneği, geçtim. Kloroform. Nedir kloroform evlat? CH4'ü 3 defa yer değiştirirse kimle? Klorla CH3, Cl3 artı 3 tane HCl oluşuyor. Yer değiştirme tepkimesi alkanların verdiği tepkimelerden birisi, bir de yanıyorlar zaten. Başka da tepkime vermiyorlar evlat. Kapalı formülü budur. Eyvallah. Tıpta adam bayıltmada kullanılan bir kimyasaldır. Bu da eyvallah. Haloalkan, halojenli alkan, klorometan, triklorometan, bu da eyvallah evlat. Yer değiştirme tepkimesiyle oluşur. Bu da doğrudur. Kloroform bileşiğinde tüm elementler oktedini diyor cancağızım. Hidrojen dediğin garip zaten tek bağ yapıyor. O da dublet yapıyor. Hidrojenin olduğu yerde oktetten söz edemezsin. Geçtim 10 numaralı soruma. X bileşiğinin 1 molüne 1 molekül diyor. Molekül diyor. O zaman cevabın Adana. Evlat, burada bir adet pi bağı var. Bir adet pi bağı olan bir alkenin bir tanesine bir tane H2 katarsın. Bir tane. Bu doğrudur. Ama bir molüne bir tane katmazsın cancağızım. Bir mol H2 katarsın. Yani bir mole bir mol olmalı, cevabın A seçeneği.
IUPAC adı 2 siklopropil propandır diyor. Nasıl hocam? 1, 2, 3, 2'de üçgen var siklopropil, propan doğrudur. X izobütil etilendir diyor. Evlat, alkenlerin ilk üyesi şöyle gösterirsem etilen ya da eten, şu yapının adı da izobütil olacak. Bu da doğrudur. Devam ettiğimde sildim. Bu tamam. Bir sonraki allil metil dimetil metan diyor. Cancağızım şunu metan olarak alırsam şu mübarek allil oluyor. Şunlar da metil oluyor. Dimetil allil metan. Bu da doğrudur. Geldim birbirlerinin izomeri. Bu adamda 5 tane ana zincirde. Bir de burada karbon var. 6. 3 artı 3'ten bu da ne? 6. Hidrojeni pratik olarak şöyle yorumlayacaksın. Bu adamda pi bağı var. Bu adamda da halka var. Eğer bunun ikisi de olmasaydı bu adamın formülü C6H14 olacaktı. Pi'den de halkadan da 2 hidrojen eksilteceksin. Bu mübarekler 6'ya 12 olur. Birbirinin izomeri olur. Alkenlerle sikloalkanlar aynı formüle sahiptir. Geçtim 11 numaralı soruma. Hangisi aromatik hidrokarbondur diyor. Aromatik benzen ve benzenin amcasının çocuklarını arayacaksın. Hidrokarbonsa üçüncü bir ipne işin içine dahil olmayacak evlat. Difenil eter diyor. Beter ol eter, eterde oksijen var. Hiç formülü yazma. Hidrokarbon olamaz bu. Toluen ne evlat? Benzenin metil bağlanmış hali. Benzen mi amcasının çocuğu var mı? Var. Hepsi karbon ve hidrojen mi? Bas. Fenol diyor evlat. Fenol nedir? Benzen halkasına hidroksit bağladı. Ne bağladın? Hidroksit ne var? Oksijen var. Yine hidrokarbon olmaz. Naftalin nedir? 2 adet benzenin birbirine ne olması? Kanka olmasıdır. Bunda da üçüncü bir vatandaş olmadığından ve benzenin türevi olduğundan cevabım 2 ve 4. Devam. 12 numaralı sorumda ne var? Bir cızık formülü var. Nedir? Çizgi formülü. Evlat, her bir köşe karbon. O zaman birinci bileşiğin CH3, CH2, NO2 şeklindedir. Y bileşiğin ise CH3, CH, CH3 ve arada OH yani hidroksit yani alkol vardır.
Evet, X'im nitroalkandır. Doğru. Bu yapının adı 3 karbonlu ortadan bağladım. İzopropil OH bağladığım için alkol. Doğru. Buna ben 1, 2 dersem 1 nitroetandır. O da doğru. Denizli şıkkımda birinde 2 karbon, birinde 3 karbon var. Bastım cevabı. Y bileşiğinin alfa karbonu. Alfa karbonu demek fonksiyonel grubun yani hidroksitin bağlı olduğu karbon demektir. Onda da bir tane hidrojeni görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Bu da doğrudur. Geldim denememin son sorusuna. Tanım. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan bileşikler birbirinin yapı izomeridir. Bir bileşik kendisinden başka kaç farklı şekilde yazılabiliyorsa o kadar izomeri vardır. Şimdi zoom'u yaptım. Bu mübarek 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bu var. 5 artı 1 evlat. Bunu nasıl yazıyorum şimdi? W'yu 5 olarak yazdım. Metili bu 2'ye bağlamış. Ben 3'e bağlıyorum. 1 izomeri. Gittim. Bunu 4'e düşürüyorum evlat. 4'e düşürdüğümde metilin birini buraya, birini buraya bağlıyorum. Etti sana 2 izomeri. Gidiyorum. Metillerin ikisini de aynı karbona bağlıyorum. Etti sana 3 izomeri. Başka ne yapabilirim şimdi? Dümdüz yazabilirim ben bunu. Yani şöyle altılı bağlarım. 1. Metili ortaya bağladım. 2. Metilleri 2 ve 3'e bağlayıp 4'e düşürdüm. Etti bana 3. Bir de bu evlat 4. Kendisiyle birlikte toplam 5 farklı bileşik var. Kendisini saymayacağım. Cevabım D seçeneği. Kimyayı parçalamaya devam. Bizi izlemeye devam et.